Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. İbret verici yeni bir manevi hikaye ile tekrar birlikteyiz. Hemen başlıyoruz.
Anadolu'nun içlerinde, dağların kucağında. Bir zamanlar Aşina denen küçük bir köy vardı. Taş yolları tozla kaplı, evleri kerpiçten yapılmış, pencereleri ahşap pervazlıydı. Köyün ortasında bir çınarın gölgesinde ufak ama göz kamaştıracak kadar duru bir cami dururdu. Zeyrek Camii. Minaresi eğik, çatısı hasırdan, duvarlarında yılların çizdiği çatlaklar vardı. Ama burası köyün kalbiydi. Caminin imamı Yusuf adında bir gençti. 25 yaşlarındaydı. Yanakları çökük, sakalı hafif sert ama gözleri gecenin en kara saatlerinde bile bir yıldız gibi parlıyordu. Anne babasını küçük yaşta veba almış. Camide büyüyüp okumuştu. Kazanı hep kaynaktı. Bir kase mercimek, biraz ekmek, bir avuç zeytin. Ama yüreği sonsuz bir nimet hazinesi gibiydi. O gece kışın en soğuk günüydü. Rüzgar dağlardan inip köye çığ gibi vuruyor. Cami avlusundaki çınar yapraklarını buz parçacıklarıyla karıştırıyordu. Yusuf, minberin dibinde oturmuş, bir meşale ışığında Kur'an'ı okuyordu. Dilinde Arapça ayetler, yüreğinde dua, gözünde de bir ümitsizlik parıltısı vardı. Rabbim, bu köyün kalbi kırıldı. Bir umut versen. Tam o sırada tok, tok, tok. Caminin ahşap kapısı güçlüce çalındı. Yusuf irkildi. Gece yarısı kim gelir ki? Hızla kalktı. Elindeki meşaleyi kaldırdı, kapıya yöneldi. Açınca gözleri büyümüştü. Üç köylü birbirine yaslanmış, kollarında ağır yaralı bir yolcu taşıyordu. Adamın kürk cübbesi kanla kıpkırmızı olmuştu. Sol bacağını tutan bir demir şerit, kalçasından omuzlarına kadar kanlı bir çamurla kaplıydı. Başındaki börk, bir tarafı yırtık, bir tarafı donmuş kanla tutuşmuştu. Gözleri yarı açık, nefesi inilti gibiydi. En yaşlı köylü Hacı Mehmet inledi. İmam efendi, yardım edin. Allah rızası için.
Yusuf hemen kenara çekildi. Adamı içeri aldılar. Minberin altına. Yastık yerine bir yorgan serdiler. Yusuf, camideki su kasesinden soğuk su alıp adamın alnını ıslattı. Sordu: "Kimdir bu? Nereden geliyor?" Genç köylü sesini düşürdü. "Bilmiyoruz. Taşlık yolda bulduk. Ayak izleri vardı. Gerisini silah sesleri duyduk." Yusuf adamın nabzına baktı. Zayıf, titrek ama hala atıyordu. Adamın dudakları kıpırdadı. Yusuf kulağını eğdi, yolcu fısıldadı. "İmam, Yusuf." Yusuf irkildi. Adamı biliyor mu? Yolcu devam etti. "Beni arıyorlar. Kitap, emanet, al." Sağ elini yavaşça göğsüne götürdü. Cübbenin içine soktu. Bir şey çıkardı. Küçük, deriden yapılmış, kenarları gümüş tellerle süslenmiş bir kitap. Derisi esmer. Üzerinde Arapça bir yazı vardı. Allah'ın nuru. Temiz kalplere emanettir. Yolcu inledi. Bu emanet kitabı. Temiz kalpliye nur. Kötü niyetliye ateş. Sakla, koru, kimseye verme. Ellerini kitabı Yusuf'a uzattı. Yusuf tereddüt etti. Bu neydi? Büyü mü? Hurafe mi? Ama o gözler, gözlerde bir bilgi, bir eminlik vardı. Bir şey daha vardı. Yolcunun parmak uçları kitabı tutarken hafifçe parlıyordu. Nur. Yusuf kitabı aldı, ellerine değdiği anda bir sıcaklık yayıldı. Ama yakıcı değildi. Müjdeli bir sıcaklık. Göğsü genişledi. Gözyaşları usulca yanağından süzüldü. Adam gülümsedi, son bir nefes aldı. Emanet. Ve gözleri kapandı. Kalbi durdu. Cami sessizliğe gömüldü. Sadece rüzgarın feryadı ve meşalenin çıtırtısı kaldı. Köylüler birbirlerine baktılar. Hacı Mehmet usulca konuştu. İmam Efendi, ne yapacağız? Yusuf kitabı göğsüne bastırdı. Gözleri gökyüzünü aradı. Caminin delikli tavanından birkaç yıldız parlıyordu. Dedi ki, bu bir emanet. Allah'ın bize bir imtihanı.
Ve o gece Yusuf'un kalbinde bir söz yerleşti. Emaneti korumak, imanı korumaktır. Kara gece çöktüğünde her imtihan yeni başlıyordu.
Sabah olunca köyün ihtiyarları camiye toplandı. Cenaze namazını kıldılar, yolcuyu cami bahçesine gömdüler. Mezarına isim yazmadılar, kim olduğunu bilmedikleri için. Sadece bir taş koydular. Üzerine bir ayet. İçinde nur olanlar, nur üzerine yürürler. Yusuf kitabı evine götürmedi. Caminin duvarındaki gizli bir oyukta sakladı. Minberin altındaki taşın ardından. Her sabah taşın yerini değiştiriyor, kitabı eline alıp birkaç dakika sessizce oturuyordu. Kitap soğuk değildi. Hava ne kadar soğuk olsa da eline aldığı anda bir sıcaklık yayılırdı. Bazen kitabın kapaklarını okşadığında bir fısıltı duyuyordu. Sabret, sabret. Ama köy yavaş yavaş konuşmaya başladı. Biri sordu. İmam Efendi, ne kitabıymış o? Yusuf cevapladı. Emanet bir kitap. Daha fazlasını bilmiyorum. Köylü üsteledi. Emanet mi? Kim emanet verdi? Neden? Yusuf gülümsedi ama gözleri yorgundu. Allah emanet verirse sorgulamayız, koruruz. Bazıları başlarını salladı. Bazıları ise gözlerini kaçırdı. O akşam Yusuf'un kapısını çalan oldu. Köyün en zengini Ağa Salih. Yüzük parlayan parmaklarında kalın kürk cübbesi, bıyıkları sert, gözleri buz gibiydi. Elinde bir sopa vardı. Ama süs için değildi. Köyde kim kımıldasa ağanın adamları devreye girerdi. Topraklarını, suyunu, hatta namaz vakitlerini bile ağa belirlerdi. Camiye sadaka vermezdi. Ben camiyi yaptırdım, bana borçlusunuz derdi. Ağa içeri girdi. İmam efendi, iyi akşamlar. Yusuf karşılık verdi. Ağa efendi, hoş geldiniz. Ağa etrafı süzdü. Yusuf'un masasında sadece bir ekmek, bir kase yoğurt, bir kupa su vardı. Ağa konuştu. Fakirlik seni yakıştırmış ama fasting'da gerginleştiriyor. Gözlerini Yusuf'un eline dikti. Dün gece bir yolcu geldi, öldü. Bir kitap bıraktı. Yusuf'un kalbi bir an durdu.
Evet, bir emanet. Ağa sordu. Ne tür bir emanet? Yusuf cevapladı. Bilmiyorum ama korumam gerekiyor. Ağa gülümsedi. Gülümsemesi yılanın zehir saçması gibiydi. Bak Yusuf, ben bu köyün kaderini bilirim. Her şeyin bir menfaati vardır. O kitap belki bir dua kitabıdır. Belki bir tılsımdır. Belki hazine haritasıdır. Yusuf sakin bir sesle konuştu. Ağa efendi, emanet menfaatle korunmaz, vefa ile korunur. Ağa gözlerini daralttı. Vefa mı? Köylülerin vefası bir koyun sürüsü kadar dayanıksızdır. Unutma, kim kitabın sahibi olursa bu köyün efendisi olur. Ve kuvadan çıkarken omzunun üzerinden baktı. Düşün. O gün Yusuf camideydi. Kitabı eline aldı, gözlerini kapattı. Allah'ım, bu ne imtihan? Kim emanet verdi? Neden bana? Birden kitabın cildi titredi. Yusuf şaşkın bir şekilde baktı. Kitap açtı. Ama içinde hiçbir şey yoktu. Sayfalar beyazdı. Sadece ilk sayfada küçük bir yazı vardı. İlk imtihan, yalnızlık. Kim emanete sahip çıkarsa, kitap ona kalbini açar. Yusuf'un gözleri doldu. Yalnızlık mı? O an kapı açıldı. Havva nine, köyün en yaşlı kadınlarından biri, elinde bir sepet peynirle girdi. İmam oğlum, sana biraz peynir getirdim. Soğuk kış, aç yatma. Yusuf gülümsedi. Gözyaşları yanağından süzüldü. Teşekkür ederim nine ama... Nine seslendi. Ne aması? Sen BBS'sun. Allah'ının algısın. Kitap neyse sen onu koruyacaksın. Biz seni yalnız bırakmayız. Ama Yusuf, nine giderken kapının ardından bir gölge gördü. İki adam caminin çevresini dolaşıyordu. Ağanın adamlarıydı. O kipink caminin penceresinden köyün karanlığına baktı. Kara gece çöktüğünde her imtihan yeni başlıyordu. 3 gün geçti. Kitap Yusuf'un eline her dokunduğunda bir ada daha sıcak oluyordu. Beyaz sayfa oraya boştu. Ama bazen Yusuf ortultu beliriyordu. Bir işaret miydi? Köyde sessiz bir gerilim vardı. Namaz kılanlar Yusuf'a bakarken gözlerini kaçırıyordu. Çocuklar camiyet gelirken titriyorlardı.
Bir sabah Yusuf abdest alırken kapıdan bir çocuk içeri girdi. Yusuf'un en sevdiği talebesi, 12 yaşındaki Süleyman. "Hocam," Yusuf sordu. "Evladım, hayırdır?"
Süleyman titreyen elleriyle bir kağıt uzattı. "Babam ağaya vermemi söyledi." Yusuf kağıdı aldı. Üzerinde tek bir cümle vardı. "Kitabı teslim et. Ya cami yanar ya sen." Yusuf'un kalbi yandı. Süleyman'ın babası, Kadir Usta, köyün en dindar marangozuydu. Caminin kapılarını, minberi, dolaplarını o yapmıştı. Yusuf sordu. "Baban mı yazdı bunu?" Süleyman gözlerini yere dikti. Gözyaşları dökülüyordu. "Ağa, bize suyu kesti. Bahçemiz kurudu. İnekler susuz kaldı. Babam dedi ki, Yusuf da anlar. Allah başka yollar da açar." Yusuf çocuğu kucağına aldı. Süleyman'ın saçlarını okşadı. "Evladım, Allah'ın yolları bazen karanlık olur. Ama emanet o karanlıkta bir yıldız gibidir. Onu söndürmek cehennemin kapısını açmaktır." Sonra kağıdı yaktı, külünü caminin toprağına serpti. "Git, babana de ki, Yusuf emanete sahip çıktı. Allah'a güveniyor." Ama o akşam camiye kimse gelmedi. Namaz vakti geldi, gitti. Kapılar kapalı kaldı. Yusuf tek başına kıldı namazı. Sesini yükseltti. "Allah'ım, kaygıdan ve üzüntüden sana sığınırım." Birden caminin penceresi kırıldı. Bir taş içeri uçtu. Üstünde bir not. "Yarın sabah teslim et. Yoksa cami yandırılır." Yusuf taşı eline aldı. Soğuktu. Kitabı çıkardı, elini kitabın üzerine koydu. "Rabbim, dayanacak mıyım?" Kitap o anda hafifçe parladı. Bir ses içinden geliyormuş gibi fısıldadı. İkinci imtihan, ihanet. Kim seni terk etse ona kin besleme. Onun için dua et. Çünkü onlar karanlığın esiridir. Yusuf diz çöktü, ağladı. "Allah'ım, onlar için de bağışla. Beni sabırla denemek için gönderdiğin bu imtihanı kabul ediyorum."
Dışarıda köy sessizdi ama caminin çatısında bir baykuş hüzünle uludu. Kara gece çöktüğünde her imtihan yeni başlıyordu. Ertesi sabah Yusuf erkenden kalktı. Caminin avlusunda kuyudan su çekti. Minberi sildi, halıları tozladı. Gözleri yorgun ama dimdikti. Güneş doğarken köyün kenarında bir duman yükseldi. Yusuf koştu. Kadir Usta'nın evi yanıyordu. Köylüler kovalarla su taşıyordu ama alevler hızla yayılıyordu. Kadir, eşiyle çocuklarıyla birlikte bahçede elleriyle yüzlerini kapatmış, inliyordu. Su yoktu. Ocakta unun yanması yetti. Allah affetsin. Yusuf hemen yardım etti. Kuyudan su taşıdı. Eliyle yangını bastırmaya çalıştı. Alevler duvarı yaladıkça içinde bir ses fısıldadı. Bu senin yüzünden Yusuf. Kitabı teslim etseydin. Ama Yusuf bir çocuğun yanına çökmüş, onu sakinleştiriyordu. Korkma evladım, ateşi nur söndürebilir. O anda cebindeki kitap sıcaklaştı. Yusuf, kimse görmesin diye elini cebine soktu. Kitabı avucuna aldı ve sessizce bir dua etti. Ya Nur, bizlere nurlarını yağdır.
Birden gökyüzünde bir bulut belirdi. Yağmur yağmıyordu ama caminin üstünden ince bir sis indi ve yangının üzerine çöktü. Alevler bir bir söndü. Köylüler şaşkın şaşkın birbirlerine baktılar. Bu nasıl oldu? Rüzgar mı esti? Biri dedi ki, hayır, sis geldi. Nereden? Yusuf kitabı cebine koydu, gözleri parlıyordu. Allah'ın izniyledir. Ama o gece Yusuf'un evine bir mektup düştü. Caminin kapısının altından süzülmüştü. Yusuf, kitap seni koruyor ama biz seni ailemden koruyamayız. Dün gece annenin mezarını kazdık. Kemiklerini bir torbaya koyduk. İstersen geri veririz, istersen toprağa karıştırırız. Yusuf çöktü, göğsü parçalandı. Anne. 16 yaşında vebadan gitmişti. Caminin bahçesinde bir çam ağacının altında yatıyordu. Yusuf her sabah oraya gider, üzerine bir avuç toprak serperdi.
O gece Yusuf camiye gitmedi. Mezarlığa gitti. Mezarın başında torbası yoktu ama mezarın üstündeki taş kırılmıştı. Toprak karışmış, kemiklerin bir kısmı dışarı çıkmıştı. Yusuf diz çöktü. Toprağı elleriyle düzeltti. Kırık kemikleri usulca topladı, bir bezin içine sardı. Gözleri kurumuştu. Gözyaşı yoktu. Sadece bir karar vardı. Rabbim, bu imtihanı kabul ediyorum. Ama bir şeyi bilmeni isterim. Ben emanete sahip çıkacağım. Çünkü emanet senin varlığın gibidir. Onu kaybedersem seni kaybederim. Kitabı çıkardı, mezarın üstüne koydu. Kitap o anda parladı. Parlaklığı geceyi gündüze çevirir gibi oldu. Ama sadece mezarlığın üzerinde. Nur toprağa işledi. Ertesi sabah köylüler mezarlığa gittiğinde çam ağacının dallarında beyaz çiçekler açmıştı. Oysa kıştı. Hiç çiçek açmazdı ve mezarın üstünde yeni bir taş vardı. Üzerinde yazıyordu. Burada yatan bir oğlunun dua ettiği kadın. Allah'ı seven kalpler asla ölmez. Kim koydu, kim yazdı, kimse bilmedi. Ama köylüler o günden sonra Yusuf'a bakışlarını değiştirdi. Kara gece çöktüğünde her imtihan yeni başlıyordu. Ağa sabredememişti. Kitap onun eline geçmezse köydeki otoritesi sarsılacaktı. Dedelerden duyduğu bir rivayete göre Emanet kitabı Allah'ın yeryüzündeki nur deposuydu. Kitabı elinde tutan doğayı, kalpleri, hatta zamanı etkileyebilirdi. Ağa kararını vermişti. Gecenin karanlığında camiyi basacağız, kitabı alacağız, Yusuf'u susturacağız. O gece ay yoktu. Yıldızlar bile saklanmıştı. Yusuf camideydi. Kitabı elinde, minberin önünde oturuyordu. Sayfalar artık tamamen nurluydu. Her gece bir sayfa açılıyordu. Bugün sonuncuydu. Üçüncü ve son imtihan, affetmek. Düşman seni öldürmeye gelirse dua et. Çünkü onun elindeki hançer senin cennet kapını açabilir. Yusuf gözlerini kapattı. Dışarıda ayak sesleri çatırdı. Caminin kapısı kırıldı. İçeri 15 adam girdi. Hepsi silahlı. Kılıçlar, sopalar, bıçaklar. Ağa son sırada kürk cübbesiyle alnında bir yara iziyle girdi. Gözlerinde öfke, sesinde zehir. Yeter Yusuf, ver kitabı. Yusuf ayağa kalktı. Kitabı göğsüne bastırdı. Ağa efendi, senin için dua ettim. Ağa güldü. Dua mı? Senin duaların benim kılıcımdan daha keskin değil.
Yusuf cevap verdi. Hayır, dualarım senin kalbini delebilir. Ağa öfkeden kıpkırmızı oldu. Yakın camiyi. Adamı birer birer meşaleleriyle caminin duvarlarına, perdelerine, kitaplıklara dokundurdular. Alevler yükseldi. Ahşap minber yanmaya başladı. Tavanın hasırı tutuştu. Duman camiyi kapladı. Köylüler dışarıdan çığlık çığlık bağırıyordu. Ama kimse içeri giremiyordu. Yusuf ortada duruyordu. Alevler yaklaşıyordu ama korkmuyordu. Kitabı açtı. Sayfalar boştu. Ama ortasında bir ışık noktası belirdi. Yusuf yüksek sesle okudu. Ama kitapta yazılı değildi. Kalbinden geldi. Ey nurun sahibi Rabbim! Bu emaneti sana emanet ettim. Bugün onu açıyorum. Göster ki emanete sahip çıkan korkmaz. Kitabı gökyüzüne doğru kaldırdı ve bum! Bir nur patlaması oldu. Tüm cami aniden saf beyaz bir ışıkla doldu. Alevler dondu, sonra söndü. Dumanlar dağıldı. Caminin camları buğulanmadı, parladı. Ağanın adamları ellerini yüzlerine kapattılar. Gözlerinden kan geldi. Ama gözleri sağlamdı. Sadece kötü niyetleri yanmıştı. Ağa kendini yere düşmüş buldu. Kitap havada asılı duruyordu ve sayfaları bir bir açılıyordu. Her sayfadan bir ayet okunuyordu. Ama sesi vardı. Gökyüzünden geliyormuş gibi. Ey iman edenler! Emanetlerinizi Allah'a verin. Kim emanete riayet ederse onu Allah korusun. Ve kim kötülük isterse onun eli kendi yüzüne döner. Ağa çığlık attı. Durdurun, lütfen! Yusuf'u gördü. Yusuf ona doğru yürüyordu. Alevlerin arasında, dumanın ortasında, gözleri yaşlı, elleri titrek ama yüzü huzurlu. Ağa ağladı. Yusuf, ben annenin mezarını kazdım. Biliyorum. Camiyi yaktım. Biliyorum. Seni öldürmek istedim. Biliyorum. Ağa diz çöktü. Gözyaşları yüzündeki kiri yıkadı. Neden? Neden beni affediyorsun?
Yusuf kitabın bir sayfasını açtı. Orada ilk kez bir şey yazılmıştı. Ben affetmedim. Allah affetti. Ben sadece kapıyı açtım. Ve Yusuf ağanın başına koydu elini. Estağfirullah. Ağa çığlık gibi bir iniltiyle toprağa yüzü koyun yere çöktü. Af, af, Allah'ım beni affet.
O anda kitap kapandı. Nur yok oldu. Ama cami daha da temiz olmuştu. Duvarlardaki çatlaklar kaybolmuş, ahşaplar yenilenmişti. Minberin üzerinde bir gül dalı bile uzanmıştı. Köylüler içeri girdi. Gördüklerine inanamadılar. Ağa, Yusuf'un ayaklarına kapanmıştı. Hacı Mehmet titreyen sesle konuştu. İmam Efendi, bu neydi? Yusuf kitabı cebine koydu, sessizce baktı köylülere. Bu bir emanetti. Bir kitap değildi. Bir kalpti. Allah'ın bu topraklara gönderdiği bir güven mektubuydu. Ve sonra ağayı kucakladı. Artık hepimiz birbirimize emanettir. Sabah olunca köyde her şey değişmişti. Su kanalları açıldı, topraklar paylaşıldı. Camiye ilk kez kadınlar da gelip dua etti. Ağa, köyün en fakiri evini onardı. Kadir Usta'nın yangını söndükten sonra caminin yeni minaresini yaptı. Bu sefer eğik değildi. Ve bir yıl sonra kitap kayboldu. Yusuf bir sabah camiye geldiğinde minberin altında değil, mezarlığın çam ağacının dibinde buldu onu. Açık halde. Son sayfasında tek bir cümle. Emanet. Artık kalplerdedir. Yusuf kitabı çam ağacının dibine gömdü. Üzerine bir taş koydu. Ve o günden sonra köyde herkes birbirine emanet oldu. Çocuklar geceleri korkmaz oldu. Köylüler birbirine emanet derdi selamlaşırken ve Yusuf artık yalnız değildi. Bir sabah caminin kapısını çalan oldu. Bir yolcu duruyordu. Yorgun, üşümüş ama gözleri aynı nuru taşıyordu. Elinde küçük bir kitap vardı. Yolcu dedi ki, İmam Yusuf, bu kez benim emanetim var. Yusuf gülümsedi. Kapıyı açtı ve içeri bir başka imtihanın nuru doldu. Emaneti koruyan Allah'ın korumasına girer.